Hepinize selam ponçiklerim. Bugün yanımda annem var. Bugün sizlerle birlikte smoothie challenge yapacağız. Annemle birlikte, yani annem de yormadı. Yani o da yorulmadı, geldi sağ olsun. Biraz yorulmuş olabilirim ama. Anne, otobüsle geliyorsun, bir de laf ediyorsun. Gerçi evet, yorulmama imkanım yok. Yorulma imkanım yok diyemedim. Bugün annemi videoma konuk etmek istedim. Annem de zevkle dedi zaten. Evet, merhaba. Uzun bir aradır görüşmüyorduk ponçikler sizlerle birlikte. Evet, ilk sen mi başlıyorsun ben mi başlayayım? İlk sen başla. Ben oturayım o halde. Tamamdır ama senin gözünü bağlamak lazım. Dur, göz bandı. Aslında yani gözünü kapatabilirsin de anne. İyi, hadi ben kapattım gözümü. Teşekkürler. Şimdi sağ mı sol mu yapacağız? Ay ponçiklerim, bir de bir şey daha söylemek istiyorum başlamadan önce. Benim yani ekrandaki seyircilere göre nasıl bilmiyorum ama benim sağım burası, solum burası. Haberiniz olsun dedim. Şimdi ilk başta tabii ki de bu olur. Ve hadi bu olsun. Anne, sağ mı sol mu? Sağ. Ya hayır ya. Ne çıktı? Aç gözlerini ya da açma ya, sürpriz olsun. Tamam. Bunu yerine koymayacağım. Toplam 5 malzeme olacak. Sağ mı sol mu anne? Sol. Yine yırttım da ikisine kötü koydum. <laughs> Kızım. Ne yapayım anne? Bunu da koyalım. Ve bu olsun. Anne, sağ mı sol mu? Sağ. Yani bu da bir içecek, güzel bir içecek. İlk güzel şeyini koydum. Dur dur, orada bir şey gördüm. Şunu alayım hemen elime. Hayır, az daha gidiyordu. Anne, bu dördüncü malzemen oluyor. Hatta 10 malzemeli mi olsa? Evet, 10 malzemeli daha güzel olur. İyi, 10 malzemeli olsun. Bu dördüncü. Sağ mı sol mu? Sol. Oo, yaşasın. Tı tı tı.
Tamam. Yine sağ mı sol mu? Sol. Yine sol dedik. Hadi bakalım. Tamamdır. Ay, yanlışlıkla bir malzeme daha koydum. Neyse, bir şey olmaz artık. 6 oldu o zaman. Evet, bu 7. olacak. Allah. 7. de sağ mı sol mu? Sağ. Yaşasın. Anneciğim çok güzel oluyor şu anda. Kızım, ben öyle hissetmiyorum. <laughs> Ve sürpriz sol. Anne, sağ mı sol mu? Bu 9 mu? Yok, 8 oldu sanırsam, sayamadım çok. Sol. Anne, ucuz yırttın ama ben iki tane seçenekte onu yaptıracağım. Koyacağım onu. Anne, sağ mı sol mu? Hangisine koydu acaba? Sağ. Yaşasın. Dırırım. Ne koydun? Arkadaşlar sürpriz. Benim aklıma bir şey daha geldi. Bunları koyacağım. Çaktırmayın. Anne, sağ mı sol mu? Sağ. Tüh be. Kedi maması koysam süper olurdu. Kedi maması mı? Orada köpek maması da vardı. Köpek maması mı koydun yoksa? Anneciğim, videoyu izledik mi artık neyi koyduğumu koymadım görürsün. Bitti, gözlerini açabilirsin. Hadi bakalım, bismillah. Ne oldu ya, bu karışım ne? Şimdi şuradan şunu doldurayım. Anneciğim, karışımın geldi. Buyur. Allah. Tövbe bismillah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa! Bu ne ya? Bunun rengi çok değişik. Turuncu bu. Anneciğim, içer misin artık? İnşallah midem bulanmaz. Burada tuvalet var mı? Tabii ki de var. İyi, içiyorum o halde. Hadi iç. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bu ne ya? Bu ne? Bu çok kötü. Kızım, sen bana neler koydurtturdun?
Annem kusuyor sanırsam. Ay çok mu kötü koydum? Gerçi içinde köpek maması var. Nasıl kötü olmaz? Smoothie challenge biraz kötü mü oldu acaba? Nar ekşisi de var ve tuz var. Karabiber yok sanırsam, evet. Bir dakika, burada çoğu şey duruyor. Annem bana şimdi neler yapar, yaptır acaba? Bir de içinde çiğ tavuk vardı. Annem zehirlenmiş olabilir ama oyun bu sonuçta, bir şey olmaz. I, ı. Bir duşa girsem iyi olacak. Havlu yok mu burada? Giremem. Allah. Oh, kustum sonunda geçti. Allah, kapatamıyorum çeşmeyi. Ha. Kızım sen bana neler yaptı? Neler koydun içine? Çok merak ediyorum. Ama şimdi ödeşme vakti. Haberin olsun. Eyvah, yandık şimdi. Kapat gözlerini çabuk kapat. Tamam, kapatıyorum gözlerimi anne. Anneciğim birazcık sakin ol lütfen, yavaş yavaş, tamam mı? Şimdi orasına ben karar vereceğim. Hadi bakalım, bana bunları da koydun kesin. Şimdi yandın sen. Sağ mı sol mu? Sağ. Allah. Sağ mı sol mu? Sol. Tamamdır. Ben de sana bebek maması koyayım mı? Görsen gününü. Sağ mı sol mu kızım? Anne. Anne bu çok kötü şeyler hissediyorum. Sağ mı sol mu? Hehehe. Anne çok kötü şeyler hissediyorum. Sağ mı sol mu? Sol. <laughs> Anne ne oluyor? Yok bir şey kızım, sakin ol biraz. Anne bunda da çok kötü şeyler hissediyorum. Anne. Sağ mı sol mu? Sağ. Neyse o da kötü, bu da kötü. Sağ mı? Sol mu? Bir de kaçıncı oluyor saydın mı anne? Aa, saymadım sanırsam ama 3 ya da 4 oldu sanırsam. 4 oldu. Bu 5 oluyor sanırsam. Kafadan attım kızım, kusura bakma. Galiba ben de 5 diye saydım ama hiç bilmiyorum. Neyse 5 ise 5'tir. Değilse değildir. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar, ponçiklerim. Hadi kız, sağ mı sol mu?
Sol. <laughs> Yaşasın. Sen bana kesin köpek maması koydun değil mi? Ben de sana bunu koydum. Ne? Ne? Kedi mamasını mı koydun yoksa? <laughs> Bilemem artık orasını. Burada çok şeyler var. Yanlışlıkla bir tanecik daha koydum. Tamam. Bu altı oldu sanırsam. Bununla bunu koyalım. Sağ mı sol mu? Sol. Bunun adını bilmiyorum. Neyse. Yanlışlıkla yumurtayı da koydum ben. Ne? Yumurta mı koydun anne? Ne yapayım, bana ne? Hadi 8. oluyor sanırsam bu da. Sağ mı sol mu? Sol. Soldan gidiyoruz ama. Tamam. Yok yok, daha güzelini buldum. Sağ mı? Sol mu? Hep sol sol diyorum. Sağ olsun bu sefer de. Eyvah. Bunu kesinlikle seçmesi lazım. Bu en güzel şey. Hadi bakalım, bir tane daha kötü şey koyayım bari. Sağ mı? Yok, bunu koymayacağım. Ben bunu koydum. Bir tanesi de çok güzel. Bir tane fazladan koysam olur mu? Hani sayısını kaybettik ya. O zaman sor bakalım, sağ mı sol mu? İkisi de. Yaşasın. <laughs> Tabii bir tane fazladan koyduk. Bana yaptıklarını çok pis ödeyeceksin kızım. Anne acı bana. <laughs> Bunların ikisini de koyayım da. <laughs> Gözlerini açabilirsin. Kabuklu kabuklu limon koydum sana. Çok güzel. Istagozla da çok güzel gitti valla. Anne. Ne? Bana bir terleme geldi anne. Anne, bana bir terleme geldi. Anne. Allah, kokuttum biraz. Kızım, bunu nasıl yaparsın? Anne, osurdum alt üstü, abartma ya. Doğru, biraz abarttık, neyse. Ek bir şey koyabilir miyim? Koy. Koyuluyormuş ya. <laughs> Anne. Haksızlık bu. Değil kızım, değil değil. Şuradan şunu da koyalım. Senin de farklı bir renk olmadı açıkçası. İç bakalım bunu. Pipet ister misin? Yok, sağ ol. Bitireceksin. Tamam.
Tuvaleti hazırlayın benim için çabuk. Yani orasını bakarız sonra. Anne. Iy, kız seslerinden ben iğrendim. Bunlar da boşuna gitmesin. Ben eve götürürüm bunları. Aç tuz açtım, yiyeyim bari. Çilekli süt de içeyim, iyi gelir bence. Kız oh, bu daha iyi oldu. İntikamımı aldım arkadaşlar. Ponçiklerim, gördünüz mü? En iyi intikam bence benimki oldu. <laughs> Bu. <laughs> Kızım iyi misin? Kızım. İyiyim. <laughs> Kızım iyi misin? Kızım. Ha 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 ha. Kandırdım. Geçti geçti, merak etme, korkma. Ama bayağı kötü oldum anne. Bir daha böyle yapma. Ben senin kızınım. Kızım ne bileyim yani oyun diye yaptım ben ama bilmiyorum, bu kadar kötü olacağını tahmin etmedim. Gerçi evet, kim tahmin edebilirdi ki? Neyse ponçiklerim, Smoothie Challenge'ımız bu şekildeydi. Başka kişilerle oynamak istiyorsanız, yani oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman görüşürüz ponçiklerim. Bay bay. Görüşürüz ponçikler. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Katılıyorum. Ve dizi için de birazcık bekletebilirim, haberiniz olsun. Ama dizi geliyor, haberiniz olsun. O zaman hadi bay bay. Görüşürüz ponçiklerim. Bay bay.